Tanzanya. Bu ismi duyunca insanın aklına uçsuz bucaksız ovalar gelir. İnsana inanılmaz bir yaban hayatını anlatır. Bu Doğu Afrika ülkesi gerçekten de çok özel bir yer. Dünyamızın en büyük doğal güzelliklerinden bazıları burada bulunuyor. Büyük Rift Vadisi bu toprakların içinden geçer. Heybetli dağlar göklere kadar uzanır. Bu harika manzaraların yanında Tanzanya farklı kültürlerin bir araya geldiği bir yerdir. Adeta bir kültür mozaiği gibi. Burada yüz yirmiden fazla farklı insan topluluğu bir arada yaşıyor. Genellikle barış ve huzur içinde birlikte yaşıyorlar. Her bir topluluğun kendine has gelenekleri, görenekleri var. Konuştukları diller ve yaşam tarzları ülkeyi daha da zenginleştiriyor. Ama bu kadar güzel ve çeşitli bir ülke olmasına rağmen Tanzanya'nın başa çıkması gereken büyük sorunları da var. Topraklarının altında çok büyük doğal zenginlikler var. Ama ne yazık ki birçok insanı yoksulluk içinde yaşıyor. İşte bu çelişki, bugünkü Tanzanya'yı anlamak için çok önemli bir nokta. Tanzanya'nın çok eski kayalarının içinde saklı hazineler var. Altın, buranın en önemli zenginliklerinden biri. Bu kıymetli maden, ülkenin birkaç farklı yerinde çıkıyor. Mesela Victoria Gölü çevresinde ve güneydeki yüksek yerlerde. Altının bulunması, ülke ekonomisinin bir kısmını bayağı bir değiştirmiş. Altın çıkarmak burada çok önemli bir iş kolu. Daha iyi bir hayat kurmak isteyen birçok insanı buraya çekiyor. Büyük, yabancı şirketlerin kocaman madenleri var. Bir de bunların yanında kendi başına çalışan küçük madenciler var, onlar da çok zor şartlarda çalışıyorlar. Çoğu zaman tehlikeli durumlarda çalışmak zorunda kalıyorlar. Altının olması hem iyi şeyler getiriyor hem de bazı soruları akla getiriyor. Tanzanya için dışarıdan gelen para kazanmak için çok önemli bir kaynak. Ama altının topraktan çıkarılıp satılmasına kadar geçen süreç bayağı karışık. Bu zenginliğin bütün Tanzanya halkına yaramasını sağlamak ise her zaman zor bir iş. Maden çıkarılan yerlerin etrafındaki doğanın bozulması da endişe verici bir durum. Altından başka, Tanzanya topraklarından çıkan bir başka parlak hazine daha var. Elmaslar. Bu göz alıcı taşlar da ülkenin maden zenginliklerinden. Ülkede önemli elmas yatakları bulunuyor. Bunlardan en meşhuru Williamson Elmas Madeni. Shinyanga diye bir yerde ve dünyanın en eski madenlerinden biri. Uzun yıllardır çok değerli taşlar çıkarılmış buradan. Elmaslar, doğanın bir mucizesi gibi. Dünyamızın çok derinlerinde, manto denilen katmanda oluşuyorlar. Çok büyük bir basınç ve aşırı sıcaklıkta. Eskiden olan volkan patlamaları, bu elmasları yeryüzüne daha yakın yerlere taşımış. Kimberlit denilen kayaların içinde bulunuyorlar. Elmas işi de Tanzanya ekonomisine para kazandırıyor. Bu kıymetli taşların dış ülkelere satılmasıyla gelir elde ediliyor.
Birçok insana da iş imkanı sunuyor. Dünya piyasasında bu elmasların doğru yollarla çıkarıldığından emin olmak çok önemli. Bu değerli taşların kaçak yollarla yurt dışına çıkarılmasını engellemek de çok önemli. Tanzanya, doğayı sevenler için bütün dünyada tanınan bir yer. Milli parkları ve koruma alanları dillere destan. Serengeti düzlükleri herhalde en meşhuru. Burada o meşhur büyük antilop göçü yaşanıyor. Milyonlarca hayvan bu topraklardan gelip geçiyor. Bu, dünyadaki en inanılmaz görüntülerden biri. Gökyüzüne doğru yükselen Kilimanjaro Dağı da burada. Afrika'nın en yüksek dağı, uyuyan bir volkan. Dünyanın dört bir yanından dağcılar buraya tırmanmaya geliyor. Bir başka harika yer de Ngorongoro krateri. Kocaman, hiç bozulmamış bir volkan çukuru. İçinde inanılmaz sayıda farklı hayvan bir arada yaşıyor. Anakaranın biraz uzağında, baharatlarıyla ünlü Zanzibar adaları var. İnsanı kendine çekiyor. Tertemiz kumsalları ve zengin bir geçmişiyle. Turizm, Tanzanya ekonomisi için çok önemli bir dayanak. Ülkeye dışarıdan epey para kazandırıyor. Turizmden gelen parayla doğayı koruma çalışmaları da yapılabiliyor. Bu işin uzun süre devam etmesi için dikkatli olmak ve doğaya zarar vermeden yönetmek çok önemli. Beşinci Bölüm: Görkemin diğer yüzü, günlük yaşam ve yoksulluk. Tanzanya'nın bu kadar çok doğal zenginliği olmasına rağmen maalesef acı bir gerçek var. İnsanların büyük bir kısmı yoksulluk içinde yaşıyor. Birçok Tanzanyalı her gün hayatta kalabilmek için zorluklarla boğuşuyor. Temiz su gibi en temel ihtiyaçlara ulaşmak bile zor olabiliyor. Her zaman yeterli yiyecek bulmak da kesin değil. O güzelim manzaralar aslında insanların ne kadar zor durumda olduğunu gizleyebiliyor. Çok az sayıda zengin insanla çok sayıda fakir insan arasında büyük bir fark var. Madenlerden ve turizmden gelen paranın faydası her zaman herkese ulaşmıyor. Bu yoksulluğun devam etmesinin birkaç nedeni var. İyi bir okula gitmek ve iyi sağlık hizmeti almak zor. Bu bir neden. Özellikle köy gibi yerlerde farklı iş imkanlarının olmaması da başka bir neden. Altıncı Bölüm: Bilgiye susamışlık, kırsal kesimde eğitim. Eğitim, bir ülkenin gelişmesi için en önemli şeylerden biri, bunu herkes bilir. İnsanların içindeki yetenekleri ortaya çıkarır ve ülkeyi ileriye taşır. Ama Tanzanya'da herkesin iyi bir eğitim alması o kadar kolay değil. Köy gibi yerlerde yaşayan çocuklar çoğu zaman daha şanssız oluyor. Birçok köyde doğru dürüst okul binası bile yok. Olan sınıflar da çoğu zaman tıklım tıklım dolu oluyor. Yeterince iyi yetişmiş öğretmen de bulunamayabiliyor. Ders kitapları, defter kalem gibi şeyler de çok az bulunuyor. Okulun uzak olması da büyük bir sorun.
Uzak köylerdeki birçok çocuk okula gitmek için saatlerce yürüyor. Her gün bu kadar yol yürümek, okula düzenli gitmelerini ve derslerde yorgun olmalarını etkiliyor. Bu durum özellikle kız çocukları için daha da zor olabiliyor. Ama bütün bu zorluklara rağmen eğitimi daha iyi hale getirmek için çalışmalar yapılıyor. Tanzanya hükümeti bu konuda çeşitli işler başlattı. Devlet dışındaki yardım kuruluşları da destek oluyor. Halkın da bu işe sahip çıkması, başarının en önemli şartlarından biri. yedinci Bölüm, Sağlığa Giden Yol, Uzaklardaki Sağlık Sorunları. İyi bir sağlık hizmeti almak herkesin en doğal hakkı. Ama Tanzanya'nın köylerinde yaşayan birçok insan için iyi bir sağlık hizmeti almak sadece bir hayal. Hastane ya da doktor bulmak çok zor, olanlar da birbirinden çok uzakta. Bir doktora ya da hastaneye gitmek için saatlerce zorlu yollardan geçmek gerekebiliyor. Yeterince eğitimli doktor, hemşire, ebe yok. Doktor, hemşire, ebe sayısı çok az. Köylerdeki küçük sağlık ocaklarında çoğu zaman gerekli aletler ve ilaçlar bulunmuyor. Bu yüzden de insanlara yeterli ve iyi bir hizmet veremiyorlar. Aslında önlenebilecek hastalıklar yüzünden birçok insan hayatını kaybediyor. Mesela sıtma, özellikle küçük çocuklar için hala çok tehlikeli bir hastalık. Bu uzak yerlerdeki sağlık durumunu düzeltmek en önemli işlerden biri. Bunun bir yolu, o bölgelerden daha fazla sağlık görevlisi yetiştirmek. Gezici doktor arabaları da ücra köylere ulaşmak için başka bir çözüm olabilir. sekizinci Bölüm, Görünmeyen Güçler, Yasa Dışı Şebekelerin Gölgesi. Tanzanya'da, zengin kaynakları olan birçok ülke gibi, görünmeyen tehlikelerle mücadele ediyor. Kanunsuz işler yapan, organize olmuş suç çeteleri buralarda yerleşebiliyor. Bu karanlık işler, toplumun düzenini ve huzurunu bozuyor. Aynı zamanda ülkenin değerli paralarını da alıp götürüyorlar. Mafya gibi gruplar, her türlü yasa dışı işe bulaşabiliyor. Özellikle hayvanların kaçak olarak avlanması çok büyük bir sorun. Tanzanya'nın o güzelim filleri ve gergedanları hedefte. Onların dişleri ve boynuzları yasa dışı yollarla yurt dışındaki pazarlarda satılmak isteniyor. Doğal zenginliklerin kaçırılması da ülkeye zarar veren başka bir kötü iş. Altın, elmas gibi değerli madenler gizlice ülke dışına çıkarılabiliyor. Maalesef rüşvet gibi kötü şeyler bu suçların işlenmesine yardım edebiliyor. Tanzanya'daki devlet yetkilileri bu tehlikelerle savaşmak için çalışıyor. Bu tür mücadelelerde başka ülkelerle işbirliği yapmak da çoğu zaman çok önemli oluyor.
Dokuzuncu Bölüm, Umut Dolu Ufuklar, Tanzanya'nın ileriye yolculuğu. Karşısında ne kadar büyük zorluklar olsa da, Tanzanya'nın geleceği çok parlak olabilecek bir ülke. Gelecekte çok daha iyi bir yere gelebilir. Tanzanya insanlarının dayanıklılığı ve içindeki o yaşam sevinci gerçekten harika. Farklı kültürleri ve genç insanları ülkenin en büyük zenginliklerinden. Ülkenin o eşsiz doğal güzellikleri ve zenginlikleri hala duruyor. Bunlar daha güzel bir gelecek kurmak için çok sağlam temeller. En önemlisi bu doğal zenginlikleri akıllıca kullanmak. Altından, elmastan, turizmden gelen paranın sadece birkaç kişiye değil, herkese ulaşmasını sağlamak. Madenlerde ve tarlalarda çalışırken doğaya zarar vermeyen, geleceği düşünen yöntemler kullanmak. İnsanlara yatırım yapmak, yani onların eğitimine ve sağlığına önem vermek her şeyden önemli. Herkesin daha iyi okullarda okumasını ve daha iyi sağlık hizmeti almasını sağlamakla. Devletin iyi yönetilmesi ve kurumların daha güçlü olması çok önemli. Bu da demek oluyor ki, rüşvet gibi kötü şeylerle durmadan ve güçlü bir şekilde mücadele etmek gerekiyor. Tanzanya'nın önündeki yol, sürekli çalışmayı gerektiren bir yol.